Soğuk nesneler elektromanyetik spektrumun kızılötesi bölgesinde ışıma yaptığı için bu ışımalar çıplak gözle görmek mümkün değilken belli sıcaklıklara kadar ısıtılan cisimlerin yaptıkları ışımalar görünür hale gelir. Şekildeki özdeş K L M metal vazoları fırınlarda sırasıyla T K, T L, T M sıcaklığına kadar ısıtıldığında K kızıl, L sarı, M mavimsi beyaz, akkor olarak görülmektedir. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? Arkadaşlar kırmızıdan mora doğru kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor şeklinde ve korun daha üstü akkor, beyaza yakın kor, yani enerjisi en fazla olan morun daha ötesinde burada korluk var arkadaşlar. O halde enerji ve frekans aşağı doğru gittikçe artıyor. Enerji ve frekans artar. Dalga boyumuz ise aşağı indikçe azalır. O zaman enerjisi en düşük olan kırmızı, sonra sarı, en fazla olan da buradaki e, mavimsi dediğimiz akkor olan e, bir renk arkadaşlar. Onun için sıcaklığı en büyük olan M diyeceğiz, sonra L diyeceğiz, sonra K diyeceğiz. Yani birinci yargımız doğru arkadaşlar. iki. M'nin yaydığı ışımanın şiddeti L'nin fazladır. Işımanın şiddeti arkadaşlar enerji ile alakalı bir büyüklüktür. Enerjisi fazla olan daha fazla ışıma yayar. O halde e, ikinci yargımız da doğrudur. üç. L'den yoğun olarak yayılan ışınımın dalga boyu K'nınkisinden uzundur. Şimdi enerjisi büyük olanın dalga boyu küçük. Çünkü enerji H C bölü lambda dediğimizde dalga boyu ile ters orantılı bir kavram. O zaman enerjisi en fazla olan M olduğu için arkadaşlar burada sonra L sonra K olduğu için dalga boyları tam tersi olmuş olacak. K'nın dalga boyu en fazla, sonra L'nin dalga boyu en küçük olan ışıma da M'den gerçekleşecek. O zaman L'den yoğun olarak yayılan ışınımın dalga boyu K'nınkisinden büyüktür demiş. L'nin dalga boyu K'nınkisinden gördüğünüz gibi küçüktür arkadaşlar. O halde bu yargı yanlış. Cevabımız bir ve iki, yani C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Yalıtkan ayak üzerinde bulunan eksi yüklü levha ile elektroskop iletken telle birbirlerine bağlandıktan sonra tek renkli ışık yayan ışık kaynağı şekildeki metal levhaya yaklaştırılıyor ve durum, bu durumda elektroskopun yapraklarının hareketsiz kaldığı gözleniyor. Bu düzenekte elektroskopların yapraklarının zamanla kapanması işlemlerinden hangilerinin tek başına yapılmasıyla sağlanabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar şimdi kaynağı yaklaştırdığımızda buradaki elektroskopun yapraklarının değişmemesi demek, burada elektron sökseydi ışığımız, şu an diyelim sarı ışık gelmiş, elektron sökseydi yakına getirdiğimizde buradaki ışık akısı arttığı için, yani daha fazla foton düştüğü için kaynak yaklaştığından dolayı daha fazla elektron sökecek, daha fazla elektron sökünce elektroskopun yaprakları kapanacaktı, kapanmaya başlayacaktı. O halde arkadaşlar demek ki bu sarı ışık buradan elektron sökemiyor. Sökemediği için ışık kaynağını metal levhaya yaklaştırmak, tekrar yaklaştırmak daha bir şeyi değiştirmez.
farklı renkte ışık yayan bir kaynak kullanırsanız onun eşik enerjisi, yani buradaki e, bağlanma enerjisini yenebilecek bir e, değerde bir enerjiye sahipse o zaman ne olur? Elektron söker ve yapraklar burada elektroskopun yaprakları kapanabilir. Yani bu olabilir. Kaynağın ışık şiddetini artırmak. Zaten arkadaşlar sarı ışık gönderdiğimizde buradan elektron sökememiş ki yapraklarında bir değişme olmamış. O zaman şiddetinin daha da artırılması herhangi bir şeyi etkilemeyeceği için o halde burada bunu değiştirmek arkadaşlar yaprağın kapanmasını sağlamaz. Cevabımız bundan dolayı yalnız iki, yani B seçeneği doğru olmalı deriz. Özdeş K L M demir çubukları şekildeki gibi ısıtılıyor. K L M çubuklarının ısıtılan uçlarının sıcaklıkları sırasıyla T K, T L, T M iken K'dan beyaz, L'den kırmızı, M'den sarı renkte ışık yayıldığı görülüyor. Buna göre T K, T L, T M arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor şeklinde beyaz rengi renklere ayırdığımızda yukarıdan aşağı doğru enerji ve frekans artar, dalga boyu lambda ise azalır. O halde kırmızının enerjisi en düşük olduğu için buradaki yayılan ışığın rengi enerjisini bir etkileyen bir faktör olduğundan dolayı o da sıcaklıkla alakalı bir kavramdır. Yani L'nin sıcaklığı en düşük olacak arkadaşlar. Enerjisi en düşük, sıcaklığı en düşük oluyor. T L en düşüktür. T L en düşük. Sonra baktığımızda sarı ve beyaz var. Beyaz zaten e, kor hale geldikten sonra e, bir nesnenin yandığında ak kor hale gelmesi beyaza yakın bir renk oluşturması anlamına geliyor. Yani arkadaşlar bu maviden de mordan da öte bir renk olmuş oluyor. Yani hepsinin en son halinde mordan sonra elde ettiğimiz bir renk olmuş oluyor. O zaman arkadaşlar en büyük olan da K olması gerekiyor. K'nın sıcaklığı en fazla, T K ak kor diyoruz, yani beyaz kor, korun daha ötesi. Ee, burada da T M'yi de arkadaşlar araya yerleştiriyor. Sarı arada bir renk olduğu için. O halde K büyük, M büyük, L şeklinde K, M, L doğru cevap D seçeneği olmalı diyeceğiz. Yüzey sıcaklığı altı bin Kelvin olan Güneş sarı bir yıldızdır. Bunun yanı sıra Orion takım yıldızında bulunan ve yüzey sıcaklığı yaklaşık üç bin Kelvin olan Beetle kızıl dev bir yıldızdır. Sirius ise daha sıcak bazı yıldızlar, Sirius'tan daha sıcak daha bazı yıldızlar otuz bin Kelvin'e kadar ulaşan sıcaklıklarıyla mavi beyaz renkte ışık yayarlar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Yıldızların sıcaklığı ne kadar fazla olursa renkleri de o kadar maviye doğru kayar. Evet, kırmızıdan mora doğru enerji ve frekans artıyordu. Dalga boyu arkadaşlar azalıyordu. O zaman demek ki sıcaklığı fazlaysa maviye doğru renkleri kayacak.
Yıldızlar elektromanyetik spektrumun görünür olmayan bölgelerinde ışıma yayamaz. Nereden biliyoruz? Gör, görülmediği için arkadaşlar belki hani oradan algılayamıyoruz ama elektromanyetik dalga spektrum e, metresine baktığımızda, baktığımızda spektrometre ile biz bunları arkadaşlar gözlemleyebiliyoruz. Onun için bunu söyleyemeyiz. Yıldızların yüzey sıcaklığı arttıkça yaydıkları ışınımın gücü artar. Evet, enerji ile e, ışı, ışınım gücü doğru orantılıdır. O zaman sıcaklığı fazla olanın enerjisi fazla, enerjisi fazla olanın da ışınım gücü fazladır. Yani bu ifademiz de doğru. Bundan dolayı cevap D seçeneği doğru olmalı deriz. Şekildeki ışık kaynağının metal levhadan söküp fırlattığı elektronların kinetik enerjisi E'dir. Şimdi foton enerjisi E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik şeklinde bir enerji korunum bağıntısı uyguluyorduk fotoelektrik olayında. Kinetik enerjisinin E olduğundan bahsetmiş. Buna göre E'nin artması için işlemlerinden hangileri yapılabilir? bir. Işık kaynağının şiddetini artırmak. Şiddet arkadaşlar buradaki foton sayısını etkiler. Foton sayıda sökülen elektron sayısını etkiler. Yoksa enerjiyi etkileyen bir faktör değildir. O zaman bu herhangi bir şeyi enerji bağıntısı değiştirmez. Işık kaynağını levhaya yaklaştırmak. Levhaya yaklaştırmak ile arkadaşlar şiddeti artırmak işlevsel olarak aynı. Yaklaştırdığımızda daha çok foton düşecek levhaya, daha çok e, foton düşmesi, daha çok elektron sökmesi, yani sökülen elektron sayısını artırır. Yoksa aynı enerjide foton gelecek, aynı bağlanma enerjisinde elektron sökecek ve aynı kinetik enerjide elektronumuz saçılacak. O halde arkadaşlar bu da olmadı. Işık kaynağının yaydığı ışığın rengini değiştirmek. Rengi değiştirdiğimizde enerjisini artırırsak foton enerjisi arttığı için bağlanma enerjisi değişmeden burada kinetik enerjimiz de artmış oldu. Yani bu ışığın renginin değiştirilmesi sökülen elektronların kinetik enerjisinin artmasını sağlayabilir. Onun için cevap yalnız üç doğru olmalı deriz. Özdeş X Y çinko levhaları ve özdeş K L elektroskoplarının iletken tellerle bağlandığı düzenekler şekil bir ve şekil ikideki gibidir. X ve Y levhalarına eşit akıda ultraviyole ışınları eşit süre düşürüldüğünde K elektroskopun yapraklarının biraz daha açıldığı, L elektroskopun yapraklarının önce kapanıp sonra tekrar açıldığı gözleniyor. Buna göre yargılarının hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar bunun yaprakları biraz açılmış. Şimdi foton geldiğinde buradan elektron söktüğünde yaprakların açılması yapraklardaki yük miktarının artmasıyla gerçekleşiyor. Demek ki o zaman başlangıçta bu levhalar ve elektroskopumuz arkadaşlar artı işaretliymiş. E artı işaretli olduğunda ne olur? Artılardan arkadaşlar biz eksileri fotonlar sayesinde söktüğümüzde artı çoğalması meydana gelir. Artı çoğalırsa yapraklar biraz daha açılır. Burada ne oluyormuş? Önce kapanıp sonra biraz açılıyormuş. Demek ki levhamız ve elektroskopumuz başlangıçta eksi işaretli ve elektronları fotonlar sökünce eksi azalmasından dolayı bunun ne yapacak? Önce yaprakları bir kapanacak, sonra nötr olacak. Nötrdeki eksileri de fotonlar sökünce bu sefer ne olacak? Artıya dönüşecek, yani yaprakların işareti eksiden artıya dönmüş olacak.
Buna göre bir. Levhalar ultraviyole ışınlarına maruz kalmadan önce K ve L elektroskopları zıt işaretle yüklüdür. Evet, gördüğünüz gibi artı ve eksi olduğu için doğru. Levhalara ultraviyole ışınları düşürülme işleminin sonunda K ve L elektroskopları zıt işaretle yüklendi. Hayır, bu artı işaretli olarak e, kaldı. Bu ise işaretleri değişti. Yani elektroskopun yaprakları önce tamamen kapanıp sonra biraz açıldığı için işaret değiştirdi. Bu artıya dönüştü. Zıt işaretli olmadı. Son durumda artı işaretli her ikisi. O zaman bu yanlış çıktı. Levhalara ultraviyole ışınları düşürülme işleminin sonunda K levhasındaki yük fazlalığı yoğunluğu L'ninkisinden fazladır. K'daki yük yoğunluğu arkadaşlar L'ninkisinden fazladır demiş. Tabi yapraklar arasındaki açıklığa bakıp bunun daha da açıldığını gözlemliyoruz. Özdeş X ve Y çinko levhalarına özdeş K L elektroskopları bağlanmış. O zaman arkadaşlar demek ki buraya düşülen foton sayısı ile buraya düşülen foton sayısı aynı. Aynı olduğu için arkadaşlar bu daha da açılmış, bu kapanıp sonra açılmış. Demek ki burada arkadaşlar K levhasının yük fazlalığı L'ninkisinden fazladır. Yük yoğunluğunun fazlalığı fazladır. O halde bu ifademiz de kesin doğru. O halde cevap bir ve üç, yani D seçeneği doğru olmalı deriz. Metal levha üzerine şekildeki gibi düşürülen sarı renkli ışık levhadan elektron sökememektedir. Demek ki bağlanma enerjisi, yani eşik enerjisine eşit seviyede veya fazla seviyede bir enerjiyle fotonumuz gelmemiş. Foton enerjisi başlangıçta bağlanma enerjisinden düşükmüş diyoruz. Düşüktür, küçüktür, E bağlanma. Buna göre işlemlerin hangileri tek başına yapılırsa üzerine düşen ışık metal levhadan elektron koparabilir. Kaynağın ışık şiddetini artırmak. Işık şiddeti ışık sayısıyla alakalı bir kavram. Sayının değişmesi arkadaşlar buradaki e, fotonun enerjisini değiştirmeyecek, bağlanma enerjisini değiştirmeyecek, yine elektron sökemeyecek arkadaşlar. O zaman bu olmaz. Kaynağın yaydığı ışığın rengini değiştirmek. Renk enerjiyi etkiler, enerji fotonun enerjisi artırılırsa eğer renginden dolayı mesela mor renkte bir ışık gönderirsek enerjisi büyüktür. Bu metal levhamızdan e, bağlanma enerjisinden büyük bir enerjiye eşitse o mor rengin, o zaman ne olur? Elektron söküp hop buradan e, koparma ihtimali olur. O zaman bu yapılabilir arkadaşlar. Farklı bir metal kullandığımızda e, metalin eşik enerjisi, yani bağlanma enerjisi metali değiştirdiğimizde küçültülebilir. Daha düşük bağlanma enerjisi bir metal, metal kullanırsak bu fotonumuz şimdi sökemezsen, sökemezken e, eşik enerjisi küçük olan bir metal koyarsanız sökebilir ve buradan elektron koparılabilir. Bu da gerçekleştirebilir arkadaşlar. O zaman iki ve üç yani D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.
Kararsız parçacıklar olan müyonlar, atmosferin üst kısımlarında uzaydan yağan kozmik ışınların soğurulması sonucunda oluşur. Durgun referans çerçevesinde iki nokta iki mikrosaniyelik ömre sahip olan müyonlar, ışık hızının yüzde doksan dokuz nokta beşi kadar hızla yeryüzüne inerler. Bu hız değeri ile bozulma süresi yaklaşık altı yüz elli metre, yani bir kilometreden daha küçük bir yol gitmesi beklenirken müyonların yaklaşık altı kilometre yol alıp dünya yüzeyine ulaştıkları tespit edilmiştir. Müyonların beklenenden fazla yol alıp yeryüzeyine ulaşabilmesi değişikliklerinden hangilerinin sonucunda meydana gelir? bir. Bulundukları eylemsiz çerçevesinde hızlarının ışık hızının aşması. Hiçbir e, atom, atom altı parçacık arkadaşlar ışık hızını aşamaz. Onun için bu ifademiz yanlış. iki. Işık hızına yakın hızla gerçekleşen bozulma sürecinin dünyadaki eylemsiz çerçevesine göre durgun durumundakine göre daha uzun sürede gerçekleşmesi. Evet, burada ışık hızına yakın hızlarda zamanın göreceliğinden dolayı zaman genişlemesi oluyor. Evet, doğru. Işık hızına yakın hız değerlerinde hareket eden müyonların bozularak farklı atom altı parçacıklara dönüşmesi sonucunda sürelerin uzaması. Arkadaşlar müyonların ta dünyaya kadar geldiği tespit edilmiş. O zaman bozulma gerçekleşmeden dünya yüzeyine kadar e, ulaşıyorlar. O zaman bu üçüncü yargımız da yanlış. Cevap bundan dolayı yalnız iki, yani B seçeneğinin doğru olması gerekir. Yukarıdakilerden hangileri fotoelektrik olaya dayalı olarak geliştirilmiş teknolojik ürünlerdir? Fotoelektrik olayında fotonun gelip elektron sökmesi ve devrede akım oluşturması söz konusu. Tabi bunun e, üreteç bağlanarak düz ve ters bağlandığında çalışan bir mekanizmanın durdurulması veya e, duran bir mekanizmanın çalışması e, faktörü söz konusu oluyor. O zaman gün ışığına duyarlı sokak lambaları başlangıçta gece yanarken sabah olduğunda güneş ışığıyla yanması engelleniyor. Fotonlar sayesinde gerçekleşiyor. Yine otomatik açılan kapanın, kapanan kapı sistemlerinde, otomatik musluk ve sabunluklarda aynı mantık geçerli. Yani foton geldiğinde foton ne yapıyor? O devrede e, elektron sökerek akımın oluşmasını ve bu sayede otomatik kapının açılmasını sağlıyor. Ve bunların hepsinde arkadaşlar fotoelektrik olayla ilgili teknolojik durumlar geçerli. O halde cevabımız bir, iki, üç, yani E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.